Herkese selam arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber Yetimler 2. bölüm 1. bölümü çekiyoruz. Ay ikinci sezon 1. bölümü çekiyoruz arkadaşlar. İkinci sezon 1. bölümüne hoş geldiniz ve iyi seyirler dilerim. Hadi başlayalım arkadaşlar. <clears throat> Anladım. Hadi o zaman DNA testine gidelim. Evet. Ben de geleyim mi? Köpeği de gezdiririm. Tamam. Ben okeyim. Ben de okeyim. Tamam o zaman hadi gidelim. Evet gidelim. Hemen DNA testi için doktora giderler. Şey efendim, biz DNA testi için gelmiştik de. Burası DNA testi için mi? Evet, hemen ileride geçebilirsiniz. DNA testi geçebilirsiniz. Ben böyle köpeği gezdirmek için, onları beklemek için gelmiştim. Tamam, siz de burada durabilirsiniz. Şöyle azıcık onlar gitsin, ben size yol gösterip geleceğim hemen, tamam mı? Tamam, ben burada beklerim. Hadi gelin bakalım. Müsaitler mi bakalım hemen. Din don, din don, din don. Evet, müsait misiniz? Evet, müsaitiz. Tamam o zaman müşteri var, tamam gelsin. Sen onu çabuk karşıla onları, tamam. Ben beklemeliyim. Evet efendim, siz miydiniz? Evet bizdik. Evet biziz. Tamam gelin hemen. Kapatıyorum. Kapatın. Şimdi DNA testini yapacağız. Oturun şöyle. İlk önce doktorumuzu çağırayım. Doktor. Evet. Maske. Biz maskelerimizi takalım. Şimdi bize tükürmeniz için bir şeyler vereceğiz. Biz de tüküreceksiniz. Sonra onları DNA testi için değerlendireceğiz. Tamam. Tamam. Hemen getirelim. Evet, siz de burada köpeği gezdirebilirsiniz. Tamam. Tamam. Tamam hadi bakalım, gel gez bakalım. Ben de onlara DNA testi için kutuları getireyim diyecektim de siz DNA testi için kutuları getirdim. Evet. Geldik. Şimdi buraya tüküreceksiniz. Tamam. İlk önce sizi şöyle bir hazırlayalım. Şunları şöyle koyun efendim.
İlk önce buraya tükürün. Pıks. Siz de buraya tükürün. Pıks. Tamam. Bunları şimdi bize verin. Alalım. Ve biz bunu değerlendirme kutumuza koyacağız ve bakacağız. Tamam tamam. Gelin biz de o sırada şöyle konuşalım. Şimdi siz nasıl böyle bir olaylara geldiniz? Konuyu anlatırlar. O sırada o da DNA testinin çıkmasını bekler. Hemen koyayım ve çıkmasını bekleyeceğiz. Evet, bekleyelim şimdi. Bana konuyu çok güzel anlattılar. Tamam. DNA testi bugün çıkar. Oy. Yarım saate çıkar. Siz de o sırada yemek yiyebilirsiniz. Tamam. Çok güzel. İnşallah kızım çıkar. Bizi burada bir şeyler yemek için gönderdiler de. Siz mi? Oturun şöyle dinlenin azıcık, o yüzden göndermişlerdir. Tamam. Ay. Burada da ne varmış bakalım. Vanilyacım benim. Neyse hadi dinlenelim. Evet dinlenelim. Ah çok yorulduk vallahi yarabbim. Siz bir de bana sorun. Tamam. Hadi DNA testi çıktı mı? Çıktı çıktı, hemen bakacağız. O siz onları çağırın. Ben çağırayım. Siz de çıkın lütfen, tamam. Evet geliyorsunuz siz ikiniz. Hadi gelin bakalım. Şimdi DNA testini belirleyeceğiz. Çıkacak DNA testleri bakalım. Bir kağıtta yazacak. Hemen fotobiki çıkarmaya gidiyorum. Bunları çöpe atalım. Hemen fotobikisini çıkarmaya gidiyoruz. Fotobikisini çıkartırlar. Evet, fotokopi çıktı. Bu sizin kızınız. Kızım benim. Annem benim. Seni çok seviyorum. Ben de seni. Evet. <laughs> Teşekkürler. Alın bu DNA testini. Kim sorarsa söylersiniz. Tamam. Hadi gidelim. Evet. Yes. Hayırlı olsun. Azıcık kulak mesafeli oldum. Kızınız buymuş. Evet, evet. Hadi gidelim. Evet anneciğim gidelim.
Rita canım üzgünüz ama o benim kızım çıktı. Sıkıntı yok. Peki beni de ailenize alır mısınız? Tabii canım. Hemen öğretmenine gidip bunları imzalatalım. Ve siz benim çocuklarım olun. Evet, evet, evet. Hadi vanilyayı da alalım. Sözleşmeyi imzalarım hemen. Hadi gidelim, gidelim. Çok mutlu bir gün ya. Çok, çok. Evet, çok mutlu bir gün gerçekten. Kardeşim olacak, annem olacak. Benim de annem olup kardeşim olacak. <laughs> Hadi gel. Hemen gidelim. Evet hadi onları söyleyelim. Leon, Sergi, benim annem çıktı. Şaka ya, şaka şaka. Şaka falan değil, istiyorsanız bakın. Ya, nasıl ya? Evet öyle. Sizi çok seviyorum. Sizi hiç unutmayacağım. Bana hep destek oldunuz iyi günde kötü günde. Bir de seni hiç unutmayacağız Ezgi. <laughs> Rita da benim kardeşim olacak. Üvey kardeşim. Evet. Şimdi müdür hanımı bekliyoruz. Tamam. Gelsin. Ben geldim. Hoş geldin. Sözleşmeyi sana verelim. Çıkır çıkır. Çıkır çıkır. Tamam, bu sözleşme sizde kalıyor. DNA testine bakın. Evet. Bu da sözleşme sizde kalıyor. Evet. Bir şey diyeceğiz. Aslında size vereceğim bir sır var. Aslında siz ikiniz kardeşsiniz. Ne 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 ne. Siz de ikiniz kardeşsiniz. Ne? Evet. Gerçekten mi? Sizin anne babanızı buldum. Bugün geleceklermiş. Sizin anne babanız zaten bu kadındı. Evet. Ay, mutlu son. Bizim anne babamız peki? Anneniz gelecek bugün. Çocuklarım benim. Ha evet arkadaşlar, yetimler bölümümüz bu kadardı. Bu final bölümüydü kesinlikle. Size final bölümü olduğunu açıklamak istemedim ki sürpriz olsun diye. Final bölümü olduğunu şimdi söylüyorum. Yetimler dizisi bitti. Ve Kader dizisi başlayacak. Sizi çok seviyorum arkadaşlarım. Bay bay.